Şanlıurfasembol.com. Taraftar değiliz, haberciyiz.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Selahattin Demirtaş 1 Ağustos saat 18'de Topçu Meydanı'nda halkımıza hitap edecek. İl örgütü olarak bütün hazırlıklarımız 10 günden beri arkadaşlarımızın büyük çabalarıyla, özverili koşturmalarıyla son şeklini almaya başladı. Dün de yaptığımız ilçe ziyaretlerinde Ceylanpınar'da, Viranşehir'deki seçim bürolarının açılışı adeta bir miting, bir şölen havasında geçti. Bugün de 3 ilçemizin açılışını yapacağız. Dolayısıyla bütün ilçedeki arkadaşlarımız, tüm kurum çalışanlarımız, parti çalışanlarımız, kadınımız da, gençliğimiz de, yönetimimiz de Sayın Selahattin Demirtaş'ı yarın saat 6'da Topçu Meydanı'nda en görkemli biçimiyle karşılayacağız. Zaten özellikle bölgede de, metropolde de 3 farklı aday olsa bile aslında yarışan anlayış olarak iki anlayış yarışıyor. Bir demokrasiden, özgürlükten, barıştan yana, hukuk devletinden yana olan anlayışla statüko yarışıyor. Dolayısıyla halkın bu son dönemdeki genel istemleri değişimden, dönüşümden, reformdan, hukuk devletinden olan bir yaklaşım izleniyor. Büyük oranda seçimin galibi biz olacağız diye düşünüyoruz.
Başkanım, Urfa genelinden beklediğiniz oy potansiyeli nedir?
Urfa'da geçen defa %33 almıştık. Oy oranımız oydu. Doğrusu bu yerel seçimlerde biraz daha insanlarımız çok doğru bulmamamıza rağmen yere düşünebiliyor. Diğer siyasi partilerin kendi adaylarının bölge adayı olması, encümenlerinin olması, 25'e 30'a yakın encümenlerinin olması. Dolayısıyla akraba kan bağı ilişkisi içerisinde vatandaş farklı partilere tercih yapabiliyordu. Çok gönül rahatlığıyla olmasa bile. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde bizimle aynı kültürü, aynı dili paylaşan ve bölge insanı olan Selahattin Demirtaş'a teveccühün, istemin, ilginin çok daha farklı olacağını düşünüyoruz. Biz oyların %50'sinin üstüne talipliyiz.
Miting nerede yapılacak başkan?
Topçu Meydanı saat 18'de.
Teşekkür ederim.